Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün sizlere efsane bir Play to Earn oyunundan bahsetmek istiyorum. Oyunumuz arkadaşlar free to play olacak. Oyunumuzun arkadaşlar bahsetmek istediğim en önemli noktası arkalarında Arsenal'ın da partnerleri olması. Bu gerçekten arkadaşlar oyunumuza Arsenal'da partner ve futbola ve basketbola aynı zamanda ilgili olanları bekliyor arkadaşlar. Daha önceden beri futbol bölümünde oynayanlar belki vardır. Yoksa da arkadaşlar gerçek zamanlı bir bilme, turnuva bilme oyunu. Tamamen herkesin eşit olarak yarıştığı free to play bir oyundan bahsediyorum ve binlerce dolar ödülü var arkadaşlar. Çok fazla kazanabileceğiz. Öncelikle Arsenal'ın partner olduğunu nereden biliyorsun? Yalan söylemediklerini nereden bilelim diyorsanız arkadaşlar, e, internet Ultimate Team yazdığınızda Arsenal hemen Ultimate Champions yazdığında pardon Arsenal'ın hemen partner yani YouTube'da onaylı kanalından bir video var ve Ultimate Team'in reklamı yapılıyor. Gördüğünüz gibi bizim oyunumuz Ultimate Team'in reklamı yapılıyor burada ve on binlerce beğeni almış. Arsenal'ın kendi Saliba ile ve Zaha ile birlikte oynadıkları bir oyun var burada. Zaha ve Saliba ile birlikte burada Ultimate Team hakkında konuşuyorlar arkadaşlar ve futbol bölümünde Arsenal'lı tüm oyunculara da yer verilmekte. Şimdi arkadaşlar basketbol bölümü yeni çıkmış ve sponsorlarından bir tanesi de Euroleague arkadaşlar. Hani Euroleague'de arkalarında varken Euroleague'de arkalarında varken neden olmasın diyoruz. Şimdi oyunda nasıl oynanıyor? Euroleague'e bastığımızda bize bir kategori atıyor. Buradan arkadaşlar size herkese yedi yüz token veriyor. Ve bu yedi yüz tokenle arkadaşlar alabileceğiniz iyi oyuncular alıyorsunuz. Euroleague'deki tüm takımlar var. Fenerbahçe, Ali, Anadolu Efes, Olympiakos dahil. Ve bu oyunculardan nasıl puan topluyorsunuz veya nasıl yarışmada birinci oluyorsunuz? Diyelim Jan Vesely seçtiniz. Eski Fenerli, şu an Barcelona'da oynuyor. Jan Vesely'nin sayı atmasına, rebound almasına veya önümüzdeki maç oynamasına göre Jan Vesely puan kasmaya başlıyor. Aynı şey futbolda da geçerli. Futbolda mesela atıyorum Zaha aldınız. Zaha o gün çok iyi oynadı. Gol attı, asist yaptı, pas yaptı. Oyunda çok uzun süre kaldı. Zaha size çok fazla puan getiriyor. Yani futbol ve basketbol meraklılarını tamamen çıldırtacak bir oyun. Yani bildiğiniz FIFA'da nasıl gerçek kartlarla iş yapıyorsanız burada da arkadaşlar tamamen tahminle destenizi koyup free to play bir şekilde insanlarla yarışabiliyorsunuz. Atıyorum şöyle bir şey oldu. Ben atıyorum Fenerbahçe'den kimin ya da Fenerbahçe olmasın, Onuk Aku'nun Olympiakos'taydı galiba. Pardon, Tel Aviv'deymiş. Ee, oyuncunun çok sayı atacağını önümüzdeki günlerde düşünüyorum. Onu kadroma katıyor. Buna göre yedi yüz coin'inizde kadro kurmanız gerekiyor. Ama diğer tarafları da çok kötü kurarsanız dikkat edin, batabilirsiniz. Şimdi neye göre puan alınıyor? Şimdi önce bir white paper'larına bakalım arkadaşlar. Şimdi white paper'larına baktığımızda vizyonlarından bahsetmişler. yedi yıl boyunca Ubisoft'ta video oyunları geliştirirken blockchain teknolojisinin ve Web üçün yükselişine tanık olduk ve bunları inceledik demişler. Ve bunlara göre sorun ve çözümler bulmuşlar. Bu çok güzel bir şey. Daha önceki blockchain oyunlarını inceleyip bunlara göre sorun ve çözüm bulmaları çok güzel arkadaşlar.
Ve bundan sonra free to play bir oyun geliştirmeyi düşünmüşler. Ben basketboluna değineceğim, futboluna da değineceğim. Bu arada arkadaşlar kayıt olacaksanız aşağıda referans linkimle kayıt olmayı unutmayın. Bu önemli arkadaşlar. Bizim kitlenin bizden geldiğini göstermek için referans linkimizi unutmayın. Başlarken diyor arkadaşlar, önce başlangıç ekibinizi oluşturun. Ligler oyun modunda oynayın. Nadir kartlara el atın. Turnuvalar oyun modunda oynayın demiş. Başlangıçta bir takım oluşturacaksınız. Otoda oluşturabilirsiniz. Veya oyun mümkün olan en iyi karar vermenize yardımcı olmak için her sporcu için çok çeşitli performans bilgileri ve istatistikler sağlıyor. Hani böyle oyuncular hakkında istatistikler sağlıyor bizlere. Burada gördüğünüz gibi. Ekip oluşturunca kuralları var arkadaşlar. Liglerde ne kadar kazanabilirsiniz? Her oyun haftasında en iyi elli oyuncu için epik kart ve şamp jetonları. Şimdi oyun oynadıkça epik kart ve şamp jetonu kazanıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz ve kartları da açıp o kartları da marketplace'ten satabiliyorsunuz. Bunu da söyleyeyim size. Koleksiyonunuzu geliştirmek için her oyun ortasında ortak kartlar, paketleri açmak için paket mağazasında harcanabilir her oyun haftasında M G C jetonları. Ayrıca sezon lider tablosunun zirvesinde ulaşanlar için harika ödüllerimiz var demiş. Onları da buradan bakabilirsiniz demiş sezondan. Şu ben hemen merak ettim, onlara ben de bir bakmak istiyorum ama şu an açılmıyor zaten sekmede. İlk katılım hedefleri veya nadir kartlara sahip olun demiş. Buradan pazar yerinden ve paketleri açarak alabiliyorsunuz. Ben de bir paket açacağım zaten. Ve turnuvalarda oynayın demiş. Bu arada arkadaşlar turnuvalarda iki üç turnuva var. İkisinde herkes eşit. Birinde kartlarınızla da oynayabiliyorsunuz. Çok az bir avantaj sağlıyor. Herkesin eşit olanı da çok güzel de kazanabiliyorsunuz. Birincisi küresel turnuva. Takımlarınız herhangi bir sporcu kaydedebilir. Euroleague sadece Euroleague'de yarışan sporcular uygundur. Eurocup sadece Eurocup'ta yarışan sporcular uygundur demiş. Ve bu her turnuvanın her birine girmek için belirli kartlar lazımmış. Acemi'de en az bir epik kart, amatörde en az beş epik kart, Pro'da en az dokuz epik ve bir mitik, kıdemli'de en az dört efsanevi, efsanede en az on efsanevi. Bu arkadaşlar şey turnuvalar için hem paralı hem parası demiştik ya, bu paralı kısmı anlatıyor. Turnuvalarda sınır gökyüzü bugünden itibaren Legacy bölümünde bir birincilik, bir Stars Mythic ve dokuz bin şans jeton veriyor. İşte güzel bir ödül, dokuz bin şans jeton veriyor. Takımımızı oluşturma kuralları arkadaşlar, beş tane normal oyuncu, üç tane de yedek seçiyorsunuz. Ve bu yedeklerin forvetleri falan var. Ama bizim mesela diyelim Fenerbahçe'nin bir örnek göstermiş. Burada katılan puan değeri sporcunun her sporcuda görülen son beş ortalama puanına eşittir bunlar. Mesela bu burada çok iyi oynamışsa buralarda çok kötü oynamış gibi. Son ortalama puanı seksen yediymiş, beş puan. Buna göre arkadaşlar oyuncu parası değişiyor kadro kurmanız için. Skor sistemi de arkadaşlar mesela bir oyuncu arkadaşlar iki sayılık atış yaptı, altı puan kazanıyor. yedi, üç sayılık attı, yedi puan, asist yaptı, sekiz puan. Rebound aldı, yedi puan, steals yaptı, yirmi puan, blok bastı, yirmi puan, faul yaptı, e, faul engelledi, iki puan, faul aldı, faul yaptı, eksi beş puan gibisinden bir puanlama sistemi var. Yani oyuncuların siz rollerine göre iyi oyuncular seçmeye çalışacaksınız. O yüzden özellikle futbolda bizim için daha kolay, basketbol ilgilileri için de basketbol kısmı daha kolay olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Oyunun ekonomisine geldiğimizde ekonomisinde Champ Coin ve M G C Coin olduğunu söylemiştik ve bunlar ödül olarak dağıtılacaktır. Özellikle M G C Coin. Free to play olduğunu söylemiştik. Oyunun free to play olarak kurulabilecek kadro var ve herkes eşit şekilde kapışıp ödül kazanabileceksiniz arkadaşlar.
Burada Champ Ultimate Token'dan bahsetmiş. Burada bir milyar tane olduğunu görüyoruz. Ve burada yüzdelere göre supply'si dağılmış arkadaşlar. Aynı şekilde burada kartlarla ilgili staking sistemi de var. Staking ödülünü de vermişler burada. Gördüğünüz gibi contentlerden de bahsetmişler. Burada in-game wallet olduğunu söylemiş. E zaten bizim referansa kaydolursanız görürsünüz ve alım sekmesine geleceğim sizlerle arkadaşlar. İlk holder'lara da özel programları olacakmış. Puan alacaklarmış sonrasında ama diğer turnuvalar için. Bu paralı olan turnuvalar için kartlarla katılan. Takımlarına baktığımızda da büyük bir takımları var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı yani hani sağ tarafı görüyor musunuz? Co-founders'ından Chief'ine, C E O'sundan art direktörüne, ekonomik game designer'ından senior game'ine kadar çok fazla büyük bir ekipler olduğunu görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Ekipleri gerçekten çok büyük. Zaten böyle bir oyun yapmak için çok büyük bir ekip olması lazım ve arkalarında paraları da var arkadaşlar. Partnerlerine baktığımızda zaten kulüp partnerlerini gördüğünüz zaman şaşıracaksınız. Arsenal, Wolfsburg, Bayer Leverkusen, Huddersfield, Sheffield United, Blackpool, Reading, yani artık bu takımları hepsini biliyorsunuz neredeyse. E F L League One'dan da dolu partnerleri var. E F L League iki Ligi'nden, Süper Lig Romanya'dan neredeyse hepsini almışlar. Basketbolda da arkadaşlar Euroleague ve Euro Cup'ı partnerleri olarak ilan etmişler. Yani bu nasıl bir proje bilmiyorum artık hani. Bir şey demek isterdim demeyeyim arkadaşlar. Siz inceleyin devamını. Burada da bütün cüzdanlar veya herhangi şeyler verilmiş arkadaşlar. Official, official linkleri de buradan verilmiş. Şimdi oyunda arkadaşlar bir kadro seçtikten sonra burada ben kart açım videomu ekleyeceğim. Daha önceden açmıştım, bir video çekerken aksaklık oldu. Şimdi onu ekranda göreceksiniz. İki farklı lig olacak. Birincisi dünya geneli herkesin katılabildiği. Bunda arkadaşlar herkes eşit şartlarda. Herkes yedi yüz coin'le bir kadro seçecek. Ama diğer turnuvada kart açıp kendi kartlarınızla da avantaj sağlayabileceksiniz. Zaten oyunda unique çok az vardı. Unique'lerin fiyatları belli. En düşük fiyata bakalım unique'in mesela. En düşük fiyat gördüğünüz gibi abi burada bin üç yüz. Unique'in fiyatı en düşük bin üç yüz seksen iki dolar. Gördüğünüz gibi ben de şimdi bir paket açacağım. Belki unique çıkar arkadaşlar. Şimdi Jumbo Pack ve Gold Pack açacağım. Gold Pack ile Jumbo Pack arasında bakıyorum. Oyunun hani Arsenal'ın sponsor olması arkadaşlar fena. Drop birden yüzde doksan sıradan yüzde birde yüzde on destan falan geliyor. Hadi açalım. Hadi iyi bir şey çıksın. Hop. Evet arkadaşlar, normal bir kart geldi diye düşünüyorum. Antony gelmiş. Evet, Pape Papetro geldi. Aa, bu, bu kart fena değil gibi. Daha çok sıradanmış bu. Oyuncuların hepsini bilmediğim için sıkıntı. Bir de Jumbo'yu açalım abi. Hadi iyi bir şey gel. Evet. Mal, Malva'ya geldi. Kyle Alexander geldi. Valencia'da oynuyor ve o bir dakika bir dakika destansı bir kart açtık abi. Çok güzel. Destansı bir kart da açmayı başardık abi. Hemen pazar yerine geldi. Paketlerimize geldiğimizde biz bunları açtık. Bir daha mı var?
Daha demin açtık diye hatırlıyorum. Bir daha var herhalde. Bir daha açalım. Paket açımına devam ediyoruz. Daha demin açtığımız kartlar çıkabilir bence. Üçü de normal çıktı. Tamamlandı. Bir jumbo alınmış bu. Paketlere bakalım. Bir de şöyle var. Bir tane de gold pack açabileceğiz. Burada çok güzel şeyler çıkabilir gold'da. Hadi. Hop. Oo, güzel. Ne oldu? Buraya da bir kart geldi. Of. Ögelerini aldık. Eli Kobo. Ve Goldrich geldi. Güzel. Burada da arkadaşlar kadroyu almayı başardık. Evet arkadaşlar, kartları açtık. <laughs> Kartlardan çıkanları burada koleksiyon kısmında görüntüleyebiliyoruz. Koleksiyonumuz bunlar arkadaşlar. Çıkan kartlardan bir tane Epic çıktı. Bu, bunu elimde tutacağım. Ortalaması biraz kötü bir kart yalnız. Son maçlarda biraz kötü oynamış gibi duruyor. O beni üzdü biraz da. Pazar yerine bakıp arkadaşlar buradan istediğiniz gibi Epic, Mythic, Unique, N F T alabiliyorsunuz. N F T fiyatları çok pahalı değil. Zaten paket fiyatları da gördüğünüz gibi bir dolar, yirmi dolar, on dolar, yirmi dolar. Hani Türkiye'dekilerin bile alabileceği üç dolarlık paketler bile var. Bunlar gerçekten güzel arkadaşlar. Bunları da alabileceksiniz arkadaşlar. Pazar yerine baktığımızda zaten N F T'ler, paketler kısmına baktığımızda paketler, koleksiyonuna baktığımızda koleksiyonu görüntüleyebiliyoruz. Turnuvalarda zaten kadro kuruyoruz. Aynı zamanda liglerde de kurabiliyoruz. Ligler ve turnuvalarda ikisinde de yedi yüzlük kadro kurup free to play olarak kapışabiliyoruz. Zaten arkadaşlar davet et kısmından referans linkimi aşağı tarafa koyacağım. Benim referans linkimle kaydolmayı da unutmayın. Önemli. Burada arkadaşlar hediye ödüller var. Burada bir ödülüm bulunmuyor. Hesabım. Hesabım kısmına gelip resim yükleyebilir. Güvenlik yapabilir. Veya işte buradan da bilgileri check, verify şey yapabilirsiniz. K Y C yapabilirsiniz. K Y C yapmanızı da istiyor buradan. Hemen buradan bir e, verification basıyorsunuz. Sonra devam ediyorsunuz arkadaşlar. Pasaportla, driver lisansla veya I D kartla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada hesabım, ödül, cüzdan, bilgi tabanı, iletişim diyebiliyorsunuz. Bir de futbol kısmı var arkadaşlar. Futbol kısmı açıkçası hani daha da ilgi çekebilir. Burada liglerde futbolda on bir tane oyuncu koyuyorsunuz ve burada puan sistemi bu sefer yüz puandan gerçekleşiyor. Saka'sından Martinelli'ye, Martinelli'sinden Diaby'sine birçok oyuncu var gerçekten. Ama buradan da dediğim gibi ucuzları seçmeniz gerekiyor. Pahalı oyunculardan bir kombin yaparsanız eğer çok kötü sonuçlar doğurabilir. Yani beğendiğimiz sponsor olan kalecilerden bir tanesi Murphy seçebiliriz. Hem ucuz hem de uygun olabilir bize gibi düşünüyorum. Bence kaleci önemli ama e, ben buraya Saka aldım. Buraya Martinelli, buraya Diaby aldım. Gerçekten kadrom sağlam oldu diyebilirim. Buraya Saka'yı koymuştuk zaten. Kimi koyabilirim? Mesela burada oyuncuların da arkadaşlar maçı yok, maçı yok yazıyor. Mesela sakatmış Partey. Burada maçı olmayan oyuncuları da gösteriyor arkadaşlar. Boateng'in de mesela maçı yok ama Boateng alınabilecek bir oyuncu bence. Burada yedek olmuyor herhalde. Burada on bir oyuncu seçiyorsunuz. Defansa kimi seçebiliriz? Saliba var mesela. Yani Saliba affetmeyen oyunculardan biri ama Coin'imiz kalmayabilir böyle hepsini iyi alırsak. O yüzden ona göre güzel kartlardan bazılarından istifade etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Burada da kadro yapabiliyorsunuz. Burada da turnuvalar deyip girebiliyorsunuz. Aynı şekilde kadro kuruyorsunuz ve katılabiliyorsunuz. Pazar yeri. Pazar yerine bakabilirsiniz. Paketler kısmında paketlere bakabilirsiniz. Tüm paketlerin yine fiyatları çok ucuz futbol kısmında da basketbol kısmında da yine benim referansı kaydolmayı unutmayın. En düşük Epic'in mesela burada fiyatı. Bakalım. En düşük Epic'in fiyatı iki dolar kırk iki sent. En düşük Mythic'in fiyatı bakalım. Epic'i kaldıralım hemen. En düşük Mythic'in fiyatı on bir dolar. En düşük Unique'in fiyatı da arkadaşlar burada beş yüz seksen üç dolar görüntüleyebiliyoruz. Gerçekten burada, e, Arsenal'lı mesela Zaha'nın da olduğunu görüyoruz. Zaka'nın da. E, burada da futbol bölümünde böyle arkadaşlar. Official linklerine baktığımız zaman bu arada Buy Champ Token de alabiliyorsunuz. Champ Token almak istiyorsanız arkadaşlar bir matiye yirmi iki tane Champ Token alabiliyorsunuz. bir nokta on altı dolara yirmi iki tane alabiliyorsunuz. Bir Champ Token'in değeri de sıfır nokta sıfır beş dolar arkadaşlar. Ve Discord'larına, Telegram'larına, Medium'larına, LinkedIn'lerine, White Paper'larına gidebilirsiniz arkadaşlar. Medium'larında da birçok haber olduğunu görüntüleyebiliyoruz arkadaşlar. Videoyu da beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümünü açıp video like ve yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Bence bu oyun kaçmaz diyorum. Ve Twitch yayınlarımıza ve Discord'umuza bekliyorum sizleri. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.